Fiyatlara bakalım. Bize birkaç tane fiyat karşılaştırması yapabilir misin? Tabii Türkiye'de şu an enflasyon olduğu için fiyatlar çok pahalı olacaktır.
Bu kırmızı biber. Bizim Güzülovo pazarda 1 kilo 5 TL.
Aha.
5 TL, 5 TL kaç fark edelim?
30 pound falan, 30 ruble yapar falan.
30 ruble. 30 ruble. İşte arkadaşlar bakarsınız burada 30 ruble, 30 ruble Türkiye'de, Rusya'daki 319.
Burada 310. Evet. Evet. Türkiye'de 30 ruble, burada 319 ruble.
Evet, evet.
Varın siz düşünün.
Evet. Vah vah vah.
Evet. Burada değişik. Sadece isimler rice, pirinç okuyabildiklerim. Bu Makfa sanki bir Türk markası gibi geldi bana ama Makfa belki de değildir. Evet. Burada svinina domuz eti demek. Hindi çok var. Tavuk eti var. Ve tabi balıklar var. Trabzon'da da çok seviliyor. Ben hiç sevmiyorum. Pişmemiş, tuzlanmış balık herhalde. Tuzla harmanlanıyor, bir şeyler oluyor. İşte domuz salamlar falan var. Это дешевое или
Дешево. Дешево. Гречка в Турции дорого.
дешево? Турции дорого. Да.
Balıklar, pişmemiş balıklar.
Helva herhalde. Aa!
Pasta, şarmel.
Ben bu çok sevdiğim bir şey. Böyle güzel tatlıları var.
Медовый торт.
Of, Müdavi tort. Ballı pasta. En sevdiğimiz.
Bak ne kadar çok. Muz, muz, muz.
Ruslar çikolata kültürü var yani. Seviyorlar çikolata yemeyi.
Hiç pişman olmayacaksınız değil mi Muz?
Ben de çok seviyorum açıkçası.
Bu kurabiye çok güzel.
Çünkü Rus çikolataları, bu içi boşları falan çok güzel.
Duramıyor adam, duramıyor. Yiyor devamlı.
Burada çikolata şekerlerin devamı. Bu reyon tamamen sevdiğimiz bir reyon. Burada da peynirler. Yine kalbasa deniyor, salam falan, sucuk,
Dilim olarak
dilimli pizzalar var. Herkes düşünülmüş.
Bak hamur işleri.
Bekarlar da düşünülmüş. Migros'tan tanıdığımız bir şey. Migros'ta da var aynısı.
Evet, bunlar paketlenmiş. Arehi deniyor. Burada hazır pastalar. Rusya'da daha çok bu şekilde mineralnaya voda denilen sodaya benzer ama sodadan daha az asitli içecek var. Onlar çok popüler. Kahveler bildiğimiz kahve. Çikolata. Yani Lay's. Uluslararası sakızlarımız. Tabii biz Olips Molips alışmışız. Bunlar biraz daha farklı marka. Lay's falan bunlar. İşte böyle be. Bütün küçük büyük her yerde alkol satışı var. O konuda zaten Türkiye değil sonuçta. Biz buradan su alacağız. Başka ne alıyoruz?
Bir fiyatı göstermedin.
Bira fiyatını gösterelim. 109.
Bunu içtin sen daha.
Aa, evet. Türkiye'de bunu kullanmıştık. Kullanmışlığımız var. Kaça içtik?
Ne kadar?
Tabii orada da biz ithal olduğu için orada da çok ucuz içtiğimi düşünmüyorum şu an.
Vallahi bilmiyorum.
Evet, markalar vesaire. Birazcık yabancı ama güzel. Burada değişik bir ürün var.
Что это?
Bu ne? Biz Wasabi.
Это yer fıstık bir şey mi?
Yer fıstıklı bir şey. Ama evet, değişik duruyor.
Ama bira böyle satıyorlar bizde de.
Oo, bu da litrelik bira.
Aha.
Oo.
Onlar daha çok popüler.
Evet. Diğerleri biraz ergen işi kalıyor herhalde. Neyse. Kısacası küçük bir produktu denen marketin reyonları, fiyatları bu şekilde. Evet. En azından buraya ısınmak için gelinebilir. Aa, burada da şey, sushi.
Çok çok sık görünüyor.
Aynen, bunlar benlik bir şey değil. Benim
Sevdiğim şey fırında böyle çatır çatır yapıştıracaksın.
salatalıyı seviyorlar. Salataları var. Dediğim gibi yalnızlar için ya da evde yemek yapmayanlar için de özel yapılmış yemekleri var. Dondurma yaz kış yeniyor. Biz daha biraz önce yedik. Yani kar kış dondurma yenmez diye bir şey yok. Evet, bu videoda bu kadar. Paka paka.
Kışın eksi 40 dereceye kadar çıktığı için Rusya pazarları böyle kapalı oluyor ve her zaman da bulunuyor. Yani haftanın belirli günleri yok. Tabii ki pazarlar biraz daha ucuz da olsa meyveler Türkiye'deki kadar ucuz değil. Çünkü hepsi ithal. Türkiye'den ithal ya da herhangi bir yerden. Gerçi bizimkiler domatesleri 1 liraya satıyorlar. Ama burada bir bakıyorsun 15 liraya satıyorlar. Aracı firmalar da var mutlaka. İçeride etler, peynirler var, etler var.
Onu göster. Evet göster. Domuz etini göster.
Ondan sonra domuz eti var.
Evet.
Hangisi domuz eti?
Baksana da altına göster. İnsanlar burada yapılıyor. Baksana.
Evet.
Да, а еще грудинку покажите мне.